Hazırsan, bugün yine şaşırmaya var mısın? 2009 yılı Dünya Ekonomik Forumu'nun zirvesi. O gün Türkiye'nin siyasi tarihinde unutulmayacak bir an yaşandı. Moderatör Erdoğan'a süre vermiyor. Panelde İsrail Cumhurbaşkanı Şimon, Filistin meselesi üzerine uzun bir konuşma yapıyor. Ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Peres'e cevap hakkı verilmemesine itiraz edince tansiyon yükseldi. Tüm dünyanın canlı yayında izlediği o tarihi cümle geldi.
With apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Well, you know,
Olmaz. One minute.
okay.
One minute.
But I'm going to hold you to the 1 minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum.
Salon şokta, dünya basını ertesi gün bu olayı manşetlere taşıdı. Türkiye'de ise milyonlar çıkışını gururla konuştu.
Benim için de bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
Let me.
Bunu da böyle bilesiniz.
So.
Siz konuşturmuyorsunuz. 25 dakika konuştu, 12 dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
Ama ilginç bir detay var. Birçok kişi Erdoğan'ın Peres'e tepki gösterdiğini düşündü. Ancak Erdoğan, Türkiye'ye döndüğünde İstanbul Havalimanı'nda yaptığı açıklamada şunu söyledi. Ben tepkiyi Sayın Peres'e değil, moderatöre gösterdim. O an hem diplomasi tarihine hem de Türkiye'nin hafızasına kazındı.